Değerli bir rehberi beşinci Ordu Korusu Komandörü General Mayor Canın Seydu.
Kardeş Yumruğu Azerbaycan-Türkiye Birleşik Müşterek Tatbikatı'nın seçkin gözlemci gününde hedefler tam isabetle vuruldu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'la iki ordu komuta kademesinin takip ettiği tatbikat nefes kesti. Tatbikata ilişkin briefing alan bakanlar beraberindeki komutanlarla seyir yerine geçti. Tatbikat için özel hazırlanan ve üzerinde Kardeş Yumruğu yazılı şapkaları takan Akar ve Hasanov, tatbikata katılan birliklerin komutanlarıyla video konferansla görüştü. Görüşmenin sonunda iki bakanın başarı dilekleriyle tatbikatın seçkin gözlemci günü bölümü başladı. Soğuk ve karlı havada düzenlenen faaliyetler kapsamında topçu bataryalarının hedeflere baskı atışları gerçekleştirildi. Hedeflerin tam isabetle vurulmasının ardından tank atışlarına geçildi. Tatbikat, hava kuvvetleri unsurlarının yakın hava desteğindeki komandoların senaryo kapsamında hedeflerin tek tek ele geçirmesiyle tamamlandı. Başarılı personele ödül veren Bakan Akar ve Hasanov daha sonra tatbikata katılan birliklere hitap etti.